Vücut geliştirme sporuna yönelik sosyal medya paylaşımları ünlenen Jo Lindner otuz yaşında hayatını kaybetti. Sosyal medyada yaklaşık dokuz milyonluk takipçi kitlesine sahip olan Jo Lindner, vücut geliştirme sporuna yönelik öneriler ve beslenme programları ile paylaşımlarda bulunuyordu. otuz yaşındaki vücut geliştirme yıldızının ölüm nedeninin anevrizma olduğu belirlendi. Alman vücut geliştirmeci Jo Lindner, sosyal medyada fitness videoları yayınlayarak ün kazanmış ve tam dokuz milyon takipçiye ulaşmayı başarmıştı. Tayland ve Dubai'de yaşamını sürdüren vücut geliştirmeci, üç gün önce boynunda bir ağrı hissetmiş ancak bunun ne olduğunu anlayamamıştı. Jo Lindner'ın ölüm haberini sevgilisi Nika verdi. Nika, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Lindner odasında ölü bulduğunu ifade etti. Şimdi de ünlü sporcunun ölüm nedeni olan anevrizma nedir? Kısaca bahsedelim. Anevrizma, arter veya damar duvarının zayıflaması sonucu oluşan, genellikle damarın çıkıntı yaptığı bir durumdur. Bu çıkıntı damarın normal şeklinin dışına çıkarak baloncuk veya torba şeklinde genişler. Anevrizmalar genellikle arterlerde ortaya çıkar. Ancak diğer kan damarlarında görülebilirler. Anevrizmalar genellikle belirti vermezler ve kişinin fark etmesi zor olabilir. Ancak büyük veya hızlı büyüyen anevrizmalar zamanla semptomlara neden olabilir. Bazı belirtiler arasında baş ağrısı, görme problemleri, boyun ağrısı, göğüs veya karın ağrısı, bulantı, kusma, bayılma hissi veya nörolojik problemler yer alabilir. Anevrizmalar farklı nedenlere bağlı olarak oluşabilirler. En yaygın türlerinden biri arter duvarının doğuştan zayıf olması veya genetik faktörlere bağlı olarak gelişen serebral anevrizmalardır. Diğer nedenler arasında arter duvarının yaşlanması, yüksek kan basıncı, damar sertleşmesi, enfeksiyonlar veya travma gibi faktörler yer alabilir. İşte ünlü sporcu Jo Lindner'ı ölüme götüren neden olan anevrizma kısaca buydu. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.